Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'nde eşyalı güzel bir villa tanıtmaya geldim. üç yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir. Bütün odalarda ebeveyn banyosu var. Eşyalar gerçekten çok güzel. Fiyatımız ne? Hemen kısaca bir bahsedeyim konumdan, sonra fiyatını söyleyeceğim. En yakın sahile iki kilometre mesafede, Altınkum'a dört kilometre mesafede, üç yüz metrekare arsa içerisinde olduğunu unutmayalım. Çünkü çevrede iki yüz altmış metrekare arsa içerisinde olan villalar istenen fiyatlarla neredeyse hemen hemen aynı fiyatlarda. on altı milyon T L pazarlığımız var. Çok da güzel bir ev. Havuzlu, kamelyalı, garajlı, otomatik panjurlu, akıllı sistem. Yok yok bu evde. Gerçekten güzel bir ev yapmışlar. üç taneydi, bir tanesi satıldı, iki tane kaldı arkadaşlar. Bu ve bunun yanı kaldı. İkisi de eşyalı, ikisi de on altı milyon artı pazarlığımız var. Takas tekliflerine de açık. Bu arada bizdeki portföylerin tamamı takas tekliflerine açık arkadaşlar. Ama mantıklı takaslar. Nasıl takaslar? Didim'de bir arsanız varsa ya da gayrimenkulünüz varsa onunla takas olabilir. Villa ile villa takasına kimse girmez, onu da söyleyelim. Böyle girişte güzel bir araç park yerimiz var. Hemen şöyle havuz kısmını gösterelim. Kamelya çok güzel. Yazın bodrum bezi de vardı etrafında. Çok da şık gözüküyordu. Bezleri kaldırmışlar kirlenmesin diye. İstenirse yazın ya tamamen kapatılabilir ya da bu şekilde de kullanılabilir. Otomatik panjurlu. Havuz da çok güzel. Havuz çok güzel dedim ama altı biraz kirli gözüküyor temizlenmediği için. Artık kış ayı geldi. Havuz temizlenmiyor. Ön tarafta güzel bir kamelyamız var. Şöyle yan tarafı, bahçeyi bir gezelim. O arada anahtar gelecek. Sonra içeriği gezeceğiz. Biz bu arada çekimi de bitirmek istedik. Bugün tapular vardı. Çok yoğundu. Çekim için bu saatlere kalabildik ki burayı da tanıtmak istiyorum size. Daha önce de çekimini yapmıştık aslında buranın. Burada da güzel bir palmiyemiz var. Havuz malzemeleri de burada. Arka tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. Okula yakın, sağlık ocağına, semt pazarına yakın. Çevre zaten tamamen dolu arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Ve arka kısmında şöyle bir gösterelim. üç yüz metrekare, hatta üç yüzden bir tık daha fazla bir arsa payına sahip gayet güzel bir villa sahibi olacaksınız. Zaten evin dış görünüşünden kalitesi belli oluyor. Mineral sıva kullanılmış. İçerideki seramikler çok güzel. Her odada banyo lavabo olması tabii ki artı bir değer katmış bu eve. Çünkü böyle geniş ve kullanışlı ev bulmak genelde Didim'de zor oluyor. Daha küçük evler görüyoruz ama burada kocaman bir eve sahip olacaksınız. Böyle de bir yan bahçemiz var. İki adet villamız var. İkisi de full eşyalı dedik. Bu ve bunun yanındaki istediğinizi seçebilirsiniz. İçerisinde sadece dekor farkı var. Büyüklük olarak aynı. Giriş kısmı burada. Birazdan bakacağız. Güzel bir zeytin var burada, değil mi? Bahçede zeytin olması gerekiyor. Zeytin Ege'yi gerçekten Ege'de yaşadığınızı hatırlatan bir olay arkadaşlar. Böyle çıktığınızda bir bakıyorsunuz zeytin ağacınız, diğer tarafta limon ağaçlarınız, meyve ağaçlarınız, palmiye ağaçlarınız çok güzel gözüküyor. Burası da gerçekten harika bir ev. Şimdi içeriye gireceğiz. İçeriye bakacağız. Fiyatımız neydi? on altı milyon, full eşyalı şekilde satılık.
Pazarlığımız da mevcut. Sıra içeride dedim az önce. Bu arada müteahhit de geldi. Bir konuşma fırsatı da oldu arkadaşlar. on altı milyondan çok güzel bir pazarlığı varmış. Öyle söyledi. Bunu da dipnot olarak geçelim. Şimdi giriş kapımız böyle. Gayet güzel bir giriş kapısı yapmışlar. Geniş bir antreye açılıyor. Bakın salon mutfağa giriş yapmıyorsunuz. Direkt burada güzel bir vestiyerimiz var. Dediğim gibi full eşyalı. Yine alarm sistemi, güvenlik kamerası, her şey takılı. Hemen şöyle bir girelim içeriye. Aslında burada bahçe çim makinesi var. Çamaşır makinesi buraya yerleştirilmiş. Lavabomuz gayet güzel. Bir de Visam'ın gömme rezervuarı var. Burada duş yok. Neden diyeceksiniz? Çünkü bütün odalarda banyo lavabo var. Onu söyledik zaten. Devam edelim. Akıllı sistem kumanda panelimiz burada. Sağ tarafta salon mutfak. Arkamda da bir tane odamız mevcut. Şöyle salon mutfağa bir girelim. Her zaman böyle açık mutfaklar insanı korkutur. Dar bir alana mı sahip diye ama burada gayet geniş, güzel, şık bir oturuma sahipsiniz. İki tane üçlü koltuk karşılıklı sığmış. İki tane tekli berjer yerleştirmişler. Televizyonu köşeye almışlar. Klimamız yine burada takılı. Geniş bir kullanımı var ve yemek masasını da oraya yerleştirmişler. İstenirse bence buraya ada mutfak da yapılabilir. Bu tamamen tercih olarak sizin e, tercih edip etmediğinize bağlı. Altta da spotlar var, küçük aydınlatmalar. Çimstone tezgah yapılmış. Çimstone tezgah yaptırırken şuna dikkat etmeniz lazım. Bir yaklaşır mısın? Göstereceğim. Ev yaptıranlar için. Bakın arkadaşlar, şurada bir eğim var. Bu eğimi yaptırın. Bazı evler yaptırmıyor. Su böyle aşağı doğru geliyor. E, bu yüzden şu eğimi yaptırın. Yani siz e, düzgün bir eğim de verseniz e, ev oturdukça, bina oturdukça bu eğim aşağı doğru gelmeye başlıyor ve çok daha böyle sürekli su akıyor oradan. Sürekli bez koymanız gerekiyor. Bu yüzden yaptırmayın. Öyle çoğu evde de görüyoruz bunu. Gayet güzel bir salon büyüklüğümüz var. Dediğim gibi ada mutfak yapabilirsiniz. Beko'nun eşyaları mevcut. Her yerde tavana kadar dolaplar devam etmiş. Yine Beko'nun burada gayet güzel bir buzdolabı var. Gerçekten sevdim bu arada. Kocaman bir buzdolabı. Artı böyle ekranlı falan. Wi-Fi'ye bağlıyorsunuz bunu. Buzdolabının içinde ne var ne yok görebildiğiniz buzdolabı bu mu acaba? Böyle kamera var ya bir tane, bakıyorsunuz. Bana çok saçma geliyor mesela o buzdolabının içini görmek gibi. Açıp kapağını bakarım. Ama böyle bir sistem yapmışlar. E, tabii satış stratejisi hepsi. İnsanlar farklı şeyler yapması lazım ki diğerleri değişsin diye. Tüketim çılgınlığı. Ama böyle bir evde oturursanız ömür boyu oturursunuz. Gerçekten güzel bir ev. Devam edelim. Mesela benim istediğim olay her odada banyo lavabo olması, ben çok isterdim. Yapamadım. E, yapılsaymış gayet de güzel olurmuş. Gayet geniş güzel bir odamız var. Dolap bu şekilde yerleştirilmiş. Çift kişilik bir yatak, iki tane komodinimiz var. Tablolar da güzel. Burada bir at tablosu var. Atların böyle yılkı atlarının hatta e, koşuşunu adlandıran bir tablo var arkadaşlar orada. Buranın ışığını göremedim. Zaten yanmış o da akıllı sistemle giriş yaptığımız için.
Burada da güzel bir banyo lavabomuz var. Kapının arkasında klozet kısmımız var. Böyle açabiliyorsunuz kapıyı. Duşakabin de gayet güzel olmuş. Gerçekten şık. Zaten çok banyo lavabo gezeceğiz ya bu evde. Çok da böyle incelemek için diğer banyo lavabolardan bir tanesini detaylı inceleriz. Güzel olmuş. Klimalar da gayet şık. Güzel, tertemiz. En önemlisi merdivenler. Geniş olması lazım merdivenlerin. Böyle yürürken kedi merdiveni gibi dik dik merdivenler kimsenin hoşuna gitmez. Burada da gayet rahatsınız arkadaşlar. Geniş bir merdiveniniz var ve yukarıda da geniş bir antre var. Çok güzel olmuş. Gerçekten harika. Güneş de karşıdan vuruyor, böyle gün batımına denk getirmişiz ki çekimi. Tabii biz isteyerek yapmadık bunu, gün batımı olsun diye. Şöyle bir yer değiştirelim mi? Merdiven boşluğunu göstermem lazım. Burada bir dresuarımız var. Yine aynada sen gözüküyorsun. Bir selam ver. Bir el salla. Şöyle çekileyim ben kenara. Burada gayet güzel. Dün sana dedim ya öyle bir selam ver sonra bana kızıyorlar falan diye. Altına da galiba Zeynep abla yazmış. Şey demiş. E, kamerada zaten sürekli seni çekiyor. Daha ne yapsın bu çocuk yazmış da. Tabii memnunuz arkadaşlar. Gayet güzel bir e, avizemiz var. Şık olmuş. Mesela bu avize bir tık daha aşağı indirilirmiş ama buradan çocuklar falan geçerken oynamasın diye büyük ihtimal yukarıda tutmuşlar. Altta da böyle spotlar var. Güzel duruyor bunlar da. Şimdi burada üç tane oda gezeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk odaya dalalım. Şöyle bir bakalım. İki tane tekli yatağımız var. Bakın geçiş alanı oldukça fazla burada. Yani rahat edebilirsiniz burada. E, komodini çekip birleştirdiğinizde çift kişilik bir yatak haline gelecek. Gayet güzel bir dolap. Makyaj masası da dolabın zaten içerisinde. Bu da mı dolap? Şöyle bir açmaya çalışayım bunu. Gerçekten dolapmış. Güzel bak bu. Sistem çok güzel. Sadece ayna değil. Burada da bir alan var. Bu alanda kullanabiliyorsunuz. Güzel. Ve bir banyo lavabomuz var. Bu nasıl bir dolap? Ha böyleymiş, çekiyormuşuz. Ben yukarıya doğru böyle rulo şeklinde sarılıyor zannettim. Burada da kapının arkasında lavabomuz kalıyor ama geniş. Değil mi? Gayet geniş, kullanışlı. Visam'ın gömme rezervuarı, duş alanı da gayet geniş. Şık duruyor, tertemiz. Havalandırmalar dışarıya verilmiş. Görmediniz galiba onu. Söylemiş olalım. Burada da gayet güzel böyle gaz lambası şeklinde, eskiden gaz lambaları vardı ya. Onlar şeklinde spotlar yerleştirilmiş. Loş bir ışık ortaya çıkmış. Şimdi iki tane daha odamız var. İlk önce bir diğer odaya bakalım. Bu odanın da arkadaşlar girer girmez kapıyı açıyorsunuz. Banyo lavabo karşıda. Daha böyle dikdörtgen bir banyo lavabo burası. İleriye doğru uzun bir banyo lavabo. Gayet geniş, rahat, ferah. Markaları söyleyelim. Teska marka, Visam marka kullanılmış. Burada da böyle bir lavabomuz var ve sonrasında yatak odamız. Gayet geniş. Buradan balkona da çıkabiliyorsunuz. Diğer taraftan da bu balkona yine çıkış yapabiliyorsunuz. Biz diğer taraftan çıkacağız.
Bak bu ışıkları buradan açıp kapatabiliyorsun. O da güzel. Buraya zaten yer yapmışlar. Gece lambası gibi de kullanılabilir bunlar. Gayet güzel. Beğenmediğiniz bir şey olursa evde, örnek vereyim, sadece bu yatağı beğenmediniz, değiştirilebilir. Komple eşyalar değiştirilemez ama bir dolabı beğenmediniz, değiştirilebilir. Ya da işte şu makyaj masası gitsin de başka bir şey gelsin derseniz yardımcı olurlar. Böyle de bir aslan figürümüz de var burada. Her şey mevcut arkadaşlar. Makyaj masamız, şifon yerimiz, dolabımız, her şeyimiz hazır. Şöyle dolapların içini de gösterelim mi? Şimdi diyecekler ki bana, ya eşyalı satıyorsun ama dolapların içini göstermedin. Bu şekilde gayet de kullanışlı bir dolabımız var. Eşyalar e, nereden acaba? Beko olunca Kartal Mobilya aklıma geliyor direkt. Geldik ana yatak odasına. Gerçekten ana yatak odası diyebileceğim bir ana yatak odası. Neden? Çünkü çok geniş bir alan var. Şuraya iki tane tekli berjer rahatlıkla sığar ya da büyük bir koltuk çok rahatlıkla sığacaktır ki çift kişilik bir yatağımız var. Yatak çift kişilik bile durmuyor. O kadar geniş ki burası. Artı burada bir şifonyer ve makyaj masası olarak kullanabileceğiniz de bir alanımız var. Gayet güzel. Böyle oturmuşlar bunun üstüne falan, bunu bozmuşlar. Yukarıda da e, amber ışığında led aydınlatmalar var. Ben şunlardan bahsediyorum arkadaşlar. Her evde görüyoruz bunları. Her evde görüyoruz. Farklı bir e, tablo göremedim daha. Hep böyle tablolar. Gayet güzel bir. Şimdi bana ırkçı falan yazmasınlar. Irkçılıkla alakası yok. Tablonun şeklinden, şemalinden bahsediyorum. Gayet güzel bir. Bak şu lavabo çok şık duruyor biliyor musun? Çok hoş duruyor. Yani göze güzel geliyor. Aynayla da tamamlamışlar bunu. Lavabomuz, banyomuz, her şeyimiz burada mevcut. Bir de balkonumuz var. Şu perde sistemi de balkon için ideal olmuş. Yani hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Yine bunu toplayabiliyorsunuz yukarıda ya da açabiliyorsunuz. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bugün hava rüzgarlı ve soğuk. Gerçekten soğuk bir hava. Ama şöyle gösterelim. Genişte bir balkon var. Havuz da çalıştı bu arada. Şu havuzu bir gösterir misin? Az önce biz çekim yaparken çalıştıramadık. Çünkü anahtar yoktu bizde. Bakın havuzumuz çalışıyor. E bir temizliğe ihtiyacı var. Zaten suyun da boşaltılması lazım artık. Kışın burada kalmayacaksanız. Ya da yaz kış kullanabilirsiniz bu arada. Ona bir ısıtıcı takıyorlar. Kullanabiliyorsunuz. Ev gerçekten güzel arkadaşlar. Son iki tane kaldı. Fiyatımız neydi? on altı milyon T L. Güzel bir pazarlık var dedi müteahhitimiz az önce aşağıda. Bizim de nazımızın geçtiği insanlar gerçekten güzel bir pazarlık yaparız burada. E, bu yüzden iki tane kalmışken bölgeyi gezin, gelin bu eve bakın, kalitelere bakın. Dört odanın dördünde de banyo lavabo olması gerçekten çok iyi. Onu da söylemiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. on altı milyon T L'ye üç artı bir, özür dilerim dört artı bir güzel bir villa gezdik.